Merhabalar. Şimdi sizlere görmekte olduğunuz aracın tanıtımını yapacağım. Bu videoyu hazırlamamdaki amaç çevremizde olsun, internet ortamındaki arkadaşlarımızdan olsun, bu araçlar hakkında bizden bilgi isteniyor. Onlara faydalı olmak adına böyle bir video hazırlamayı düşündüm. Yine aynı zamanda şu an için düşünmüyorum ama ara sıra büyük araç sevdam depreşiyor. Bu aracı satmayı düşündüğümde fotoğraflarla ve yazılı açıklamayla ilan vermektense bu şekilde bir ilan videosu hazırlamayı daha uygun gördüm. Onun için böyle bir video hazırlamayı düşündüm. Evet, aracımızı tanımaya başlayalım. Bu araç benim 2000 model Renault Twingo. Twingo'nun Alize modeli. Su yeşili veya turkuaz renk deniyor bu renge. Twingo'nun gayet tutulan bir rengi. Evet, yandan gördüğünüz gibi. Evet, aracımızı biraz da önden inceleyelim. Aracımda Angel farlar bulunmakta. Bu farları benden önceki sahibi orijinal farlarıyla değiştirmiş. Gayet güzel de bir görünüm elde etmiş. Yani çok iyi aydınlatmıyor ama görsel açısından modifiye bakımından güzel bir hoş görüntü olmuş. Aracımda sis farı mevcut. Orijinal sis farları Alize modellerinde bulunuyor. Sis farlarının yanında kendim takmış olduğum gündüz ledlerim var. Ön panjurun orada görünüyor. Bunlar aynı zamanda uzaktan kumandalı ve aynı zamanda modülü var. 16 farklı şekilde yanabiliyor. Çakar şeklinde. Hemen onu da göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz bir kumandası var. Evet, gündüz ledlerimi açtım, kapattım, açtım. Kumandadan değişik şekillerde gördüğünüz gibi yanmasını sağlayabiliyorum. Evet, kapattım. Yine aracımda kaput uzatma işlemi yapılmış. Bu da benden önceki sahibi modifiye olsun diye kaputu farların önüne doğru uzatmış. Orijinal kaputunda böyle bir şey yok. Onu da belirtelim.
Evet, sol taraftan görünüm de bu şekilde. Aracımda 14 inç jant bulunmakta. Bu araçların orijinali 13 jant. Ama ben 14 jant taktım. Jantlarım orijinal Clio jantı. Lastiklerim yine 2 aylık Michelin 0. Aracı yaklaşık 8 aydır kullanıyorum. Gayet memnunum. Çok ekonomik bir araç. Motor şanzıman 1.2 Clio'larla aynı. Dolayısıyla parça sorunu pek olmuyor. Aracımda 3 değişen bulunuyor. Ben aldığımda, ekspertize soktuğumda öğrendim. Daha doğrusu 2 değişen benden önce olmuş. Benden sonra ben aldığımda da bir kaza yaptım, küçük bir kaza. Çamurluk değişti. Almadan önce de sol arka çamurluk ve kapı değişmiş. Yine marşpiyerlerimiz bulunuyor. Böyle aracımızı arkadan inceleyelim. Spoilerimiz mevcut. Plakamız 14 Bolulu Hakan 670. Çift egzoz çıkışımız var. Camın sol tarafında bir sticker görüyoruz. Mazda 626 diye. Ben Renault kullanıyorum ama aynı zamanda koyu bir Mazda severim. Böyle aracımızı biraz da üstten inceleyelim. Evet, yanlarda tavan barlarımız var. Yine aracımda panoramik cam tavan mevcut. Ben aracı aldığımda bunda açılır tente tavan vardı. Ben Almanya'daki akrabalarım vasıtasıyla 2002 modelden çıkma bu cam tavanı getirttirdim ve montajını kendim yaptım. Zaten tente tavanla cam tavan aynı boyutlarda olduğu için iç kesme, biçme, kaynak vesaire gibi bir işlem yapmama gerek kalmadı. Çok hoş bir görüntü oluyor. Evet, sol taraftan da aracımız bu şekilde. Evet, şimdi aracımızın içine geçelim. Bir de içinden inceleyelim. İçinden incelemeye önce bagajı açarak başlayalım. Bu araçlar çok küçük gözüküyor ama içine girdiğimizde hiç de öyle değil. Tam bir küçük dev.
Bagajımızı açalım. Görüldüğü gibi arka koltuklar öne doğru katlanıyor ve gerçekten çok büyük bir bagaj hacmi çıkıyor. Yani bir Peugeot Partner Doblo kadar yük alır mı bilmiyorum ama ben bu haliyle taşınırken evimin birçok eşyasını taşıdım. Evet, her araç severin, araç tutkunlarının kendi aracına bir isim verir. Bunu biliyoruz. Ben de kendi aracıma Şirin Baba adını koydum. Renginden dolayı. Evet, şirinlerimiz de camda asılı. Aracımda yine Platinka marka tüp var. Simit tankım mevcut. Aracı 9000 kilometredir kullanıyorum. Tüpte herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Araç 1.2 motor olduğundan dolayı ve şasisinin hafif olmasından dolayı yakıt tüketimi gayet düşük ve buna tüp de eklenince hele uzun yollarda çok komik bir yakıt sarfiyatı oluyor. Yani bu aracı sırf yakıtı için çoğu zaman satmaktan vazgeçiyorum. Yani düşünüyorum satmayı ama çok parça yönünden olsun, yakıt yönünden olsun ekonomik bir araç olduğu için hele bu son zamanlardaki akaryakıt zamlarından dolayı satma düşüncemden vazgeçiyorum. Ama tabii ne zaman ne yapacağım da belli olmaz. Evet, koltuklarımızı da bir açalım. Evet, koltuklarımızın kalkmış hali de bu şekilde. Şimdi aracımızın şoför bölümüne geçilip bir de oradan inceleyelim. Aracıma <clears throat> özel yaptırdığım paspaslarım var. Evet, Twingo yazıları falan var. Deri paspas. Bu da çok hoş bir görüntü veriyor. Temizliği de gayet temiz. Kapı döşemelerini inceleyelim. Bunlar da gayet temiz durumda. Çatlağımız, patlağımız yok. Otomatik camlarımız mevcut. Elektrikli aynalarımız mevcut.
Kolçağımız mevcut. Bunu ben sonradan yaptırdım. Koltuğa monteli. Aracı kullanırken çok büyük konfor sağlıyor. Yine böyle kaldırabiliyoruz. Evet, aracımızın içine geçelim. Videonun başında da söylemiştim. Aracım 2000 model, Alize modeli. Alize modellerinde çift airbag bulunuyor. Sürücü ve yolcu. Klima yine Alize modellerinde var. Pek modellerinde olmuyor. Onun haricinde araçta yapmış olduğum yine ufak değişiklikler var. 2002 modellere benzetmeye çalıştım. Burada bir direksiyon kumandamız var. Bu 2002 modellerin fabrika çıkışında mevcut. Fabrikasyon. Yine vites körüğümüz ve bardaklığımız var. Bunun orijinalinde vites körüğü farklı ve bardaklık olmuyor. Yine ben bunu sanırım 2002 modelden çıkma bir aracın bardaklığı bu. Bunu monte ettim. Direksiyon kumandasına uyumlu Pioneer teybimiz var. Başka da söyleyebileceğim. Açılır tavanımızı göstermiştik. İçeriden de şöyle göstermeye çalışayım. Yani sürüş esnasında gökyüzünü görebilmek gerçekten çok hoş. Tavanın perdeleri mevcut. Bağımsız birbirinden 4 tane. Önde ve arkada ikişer tane olmak üzere. Duruma göre bunları açıp kapatabiliyorum. Açılır tavanımızın düğmesi. Kontağı açalım. Evet, tavanımız açılıyor. Evet, görüldüğü gibi yarıya kadar açıldı. Kapatalım. Sorunsuz, herhangi bir su alması falan yok. 70-80 civarı hızlarda birazcık rüzgar sesi yapıyor ama buna da değer yani. Buna da katlanıyoruz artık. Müzik sesini biraz açarak o sesi duymamazlıktan geliyoruz. Yine içeriden kilitleme özelliğimiz var. Kilitlediğim zaman cam modülüm var. Otomatik camlarım açıksa kapanıyor. Şöyle göstergemizi çekelim.
Aracım şu an 251.700 kilometrede. Aldığımda 243.000'di. Evet, burada da yine ikaz lambalarının olduğu bir göstergemiz var. Yine aracımda sol tarafında iki tane ekran görüyoruz. Birisi RPM meter üstteki. Bu motor suyu sıcaklığını ölçüyor ve aracımın devrini gösteriyor. Alttaki geri vites kameramız. Geri vitese takınca aktif hale geliyor. Hemen deneyelim. Görüldüğü gibi. Aracımızı çalıştıralım. Evet, aracı çalıştırdık. Devrimize bakalım. Evet, devrimiz şu an 800, 750. Rolanti sorunum yok. Bazı Twingo'larda görüyoruz. Sanırım boğaz kelebeği kaynaklı rolanti düzensizliği oluyor. Aracımda böyle bir şey yok. Gayet rolantim stabil. Gaz veriyorum. Motor suyu sıcaklığına bakalım. Evet, aracım görüldüğü gibi. Koltuklarımın döşemelerinin durumu iyi. Sürücü koltuğunda küçük bir deforme var ama şu an çıkma bir döşeme araştırıyorum. Yırtıksız, söküksüz. Bulduğum ilk anda o döşemeyi de değiştireceğim. Bu aracın en sevdiğim özelliklerinden biri koltukların yatıyor olması. Henüz çok fazla kullanamadım ama yazın <clears throat> eğer bu aracı satmamış olursam, eğer tatile gitmekte nasip olursa aracın içinde yatmayı düşünüyorum. Bu özelliği denemek için. Şimdi size koltukların yatırılmış halini de göstereyim merak edenler için. Şöyle telefonumuzu şuraya sabitleyelim. Aracımızı stop edelim. Şöyle yanlarında mandalları var.
Aracımızı kilitlemiştik. Evet, görüldüğü gibi koltuk kafalarından biraz yukarıda gözüküyor ama koltuk kafalarında söktüğüm zaman koltuklar neredeyse sıfıra sıfır oluyor. Böyle tam net belli olmuyor ama bir de arkadan görüntü alalım. Dediğim deforme bu. Aslında avuç içi kadardı ama ben daha fazla yırtılmasın diye buraya bir döşeme parçası kumaş yapıştırıcıyla yapıştırdım. Evet, buradan birazcık daha iyi belli oluyor. Yani görüldüğü gibi koltukların bu şekilde yatması gayet hoş. Evet, camı indirip oradan bakalım. Benim araç hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoyu paylaştığımda yine soru sormak isteyen olursa zevkle cevaplarım. Herkese iyi günler diliyorum. Kazasız belasız sürüşler diliyorum. Bu arada tarihimizi de belirtelim. Bugün günlerden 21 Aralık Perşembe. Urfa'da güzel bir gün. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.